Survivor All Star'da büyük finale bir ay kala veda eden isim Yasin Obuz oldu. Sakatlığına rağmen uzun süredir yarışmaya devam eden Yasin hakkında Survivor Extra programında bazı ithamlarda bulunuldu. Bu sözlerin ardından Yasin'in kardeşi Yıldız Obuz, Hanzade Durmuş'a sert çıktı. Survivor All Star'ın sevilen isimlerinden biri olan Yasin sizlerin de bildiği üzere yarışmaya veda etti. Sakatlanmasına rağmen yarışmaya devam eden Yasin'le ilgili Hanzade'nin yorumu gündem oldu. Hanzade Durmuş Yasin'le ilgili şu sözleri söyledi. Şuursuzsun, Seda'nın hızını göremedin mi? Hanzade'nin sözlerinin ardından Yasin'in kız kardeşi Yıldız sessizliğini bozdu. Yasin'e gevşek ve şuursuz deme hakkını nereden buluyorsunuz diyen Yıldız Obuz'un özür çağrısı henüz yanıt bulmadı. Siz de Hanzade Yasin Obuz'dan özür dilemeli mi? Bu sözler hakkında ne düşünüyorsunuz?